Yüzden bıraktın değil mi burayı? Hayır, bu yüzden döndüm. Özlemiş misin buraları? Bilmiyorum. Hem her şey aynı... ...hem... ...işte farklı. Ben bu evi sana bırakıyorum kızım. Düğünden sonra ben ona taşınacağım. Sonuçta baba yadigar. Şimdi mi aklına geldi babamın hatırası? Annen ne istiyorsan yap diyor ama aslında kal istiyor biliyorsun değil mi? İşte hatırladığım Deniz. Her şeyi abartmayı seven dramatik Deniz. I <laughs>